İslam'ın bütün şeriatlarda ortak yasakladığı şeylerden bir tanesi zinadır. Fakat İslam, Kur'an hiçbir yerde zina yapmayın demez Müslümanlara. وَلَا تَقْرَبُوا zina der. Zinaya yaklaşmayınız der Müslümanlara. Bu bize neyi anlatır? Bu bize şunu gösterir ki demek ki zina dediğin şeyin bir öncesi var. Ona götüren adımlar var. Seni ona yakınlaştıran bazı vesileler var ve Allah sana bir ders vermek istiyor. Vesilelerden korunursan bu kötülükten de korunursun. Ama vesileler konusunda gevşek davranırsan o zaman bu kötülüğe de düşersin. Allah muhafaza, Allah'ın yasakladığı bir fuhşiyatı yapmış olursun. Peki bu vesileler nelerdir? İmam Buhari ile Müslim'in Ebu Hureyre'den rivayet etmiş oldukları bir hadiste, aslında bu hadisin farklı lafızları var. Ben hepsini bir araya toplayarak söyleyeceğim ama iki tanesi bir lafızda geçiyor, bir tanesi bir lafızda geçiyor. Ben birleştirerek söyleyeceğim. Allah insan oğluna zinadan payını yazmıştır ve mutlaka bu insanı kuşatacak ya da insana erişecektir. Göz zina eder, gözün zinası bakmaktır. Kulak zina eder, kulağın zinası işitmektir. Dil zina eder, dilin zinası konuşmaktır. Ağız zina eder, ağzın zinası öpmektir. Ayak zina eder, onun zinası yürümektir. El zina eder, onun zinası dokunmaktır. Bu son yerin altını çizin. El zina eder, onun zinası dokunmaktır. Nefis ve kalp ister ve temenni eder. Kişi bunu ya doğrular ya da yalanlar. Yani bunlar insanı onun zinanın kapısına kadar getirir bu vesileler. Nefis de ister. Fakat ondan sonrası insanın kendisine kalmıştır. Ya kişi bunu doğrular veyahut da bunu yalanlar. Yani ya zinaya düşer ya da zinaya düşmez. Demek ki bunlar insanı zinaya yaklaştıran vesilelerdir ve bunlardan bir tanesi de kadın ile erkeğin birbirine temas etmesi, elin elin dokunmasıdır.